Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Besinlerin vücuda sağladığı yararların birçoğunu biliyoruz. Peki meyve ve sebzelerin çöp sanıp attığımız kabuklarının faydalarını daha önce duymuş muydunuz? Uzmanların yaptığı açıklamalara göre patlıcan sapları, soğan ve fındık kabukları birçok hastalığa derman oluyor. İşte bazı meyve ve sebzelerin kabuklarının bilmediğimiz inanılmaz faydaları. Muz kabukları ve sapı. Çoğu insan muzun sapını hemen koparır. Aslında sapını kesmek muzun daha çabuk çürümesine neden oluyor. O yüzden o kısımları sakın kesmeyin. Aynı zamanda arın saplarını streç naylonla sarın. Bu kısımları naylon streç film ile sarmak etilen gazının salınımını olabildiğince azaltır. Bu da muzun daha geç kararacağı anlamına gelir. Bu işlemi demet halindeki muzlara yapabilirsiniz. Muzları baş aşağı asmayı deneyin. Bu yöntemi herkes yapmayı tercih etmez ancak yine de muzların uzun süre bozulmadan kalabilmesi için etkili bir yoldur. Muzları sap kısmından aşağı doğru sallayarak asmayı deneyin. Böylelikle oksijenin muzların etrafında akmasına izin verecek ve etilenin meyve etrafında toplanmasını engellemiş olacaksınız. Muz kabuğunu soymaya çoğumuz sap kısımlarından başlarız. Ancak muzların sap kısımları daha lifli ve mukavemetli olduğu için direnç gösterir. Muz soymanın en kolay ve zahmetsiz yolu alt ucundan başlamaktır. Ek olarak muz kabuklarını dişlerinizi parlatmak, siğilleri gidermek, sivrisinek ısırığı kaşıntısını azaltmak, ayakkabılarınızı parlatmak, cilt lekelerini ve kırışıklıklarını gidermek gibi amaçlar doğrultusunda kullanarak değerlendirebilirsiniz. Yumurta kabuklarını gübre olarak kullanın. Özellikle eğer domates yetiştiriyorsanız domateslerinizin bolca kalsiyuma ihtiyacı olacağını bilmelisiniz. Bolca kalsiyum merkezi olarak bilinen yumurta kabuklarını blenderdan geçirip toz haline getirin. Daha sonra bu tozu domateslerinizin toprağına ekleyin. Faydasını kısa sürede göreceksiniz. Hazırladığınız o tozdan siz de bir kaşık yiyebilirsiniz. Vücudunuz için inanılmaz besin deposu. Çiğ yemekten iğrenirseniz de salatanıza ya da yemeklerinize ekleyebilirsiniz bu tozu. Karpuzun kabukları. Yaz mevsiminin baş tacı karpuzun kabuklarını da atıyorsunuz değil mi? Turşu yapmayı deneyin deriz. Karpuz kabuğundan turşu mu olurmuş demeyin hiç. Yeniliklere açık olanlar özellikle tavsiyemiz. Hem çok leziz hem de bundan güzel geri dönüşüm mü olur? Yaz boyunca tükettiğiniz karpuzların kabuklarıyla turşunuzu kurup kışın da o bastıran karpuz isteğinizi turşunuzla gidermiş olursunuz. Patates kabuğu.
Mutfaklarımızın prensesi patates neredeyse her gün tükettiğimiz bir besin. Haliyle patates kabukları da atıklarımız arasında en çok yer kaplayanı. O zaman size Amerikalılardan duyduğumuz nefis bir tarif verelim. Dilediğiniz miktarda patatesin kabuğunu güzelce bir yıkayın. Hatta nişastasını almak için on beş yirmi dakika suda bekletin. Ardından kabukları kızdırdığınız yağda kızartmaya başlayın. Üzerinde tuz, karabiber ve damak tadınıza göre eklemek istediğiniz baharatları ekleyip servise hazır hale getirebilirsiniz. Karşınızda patates kabuğu cipsi. Gelelim saçlarınıza. Patates haşladıysanız haşlama suyunu dökmeyin ya da patates kabuklarını bir miktar suda haşlayın ve bu suyla saçlarınızı yıkayın. Kepek sorunlarınıza, kırıklara, dökülmelere iyi gelecektir. Aynı zamanda saçlarınızın doğal rengine kavuşmasını sağlayacağı için saç beyazlamasının da bir miktar önüne geçecektir. Portakal kabukları. Limon, portakal, mandalina. Eviniz buram buram Akdeniz kokmasın mı? Hem de en doğalından. O zaman günlük C vitamininizi aldıktan sonra portakal kabuklarını atmayın. O kabukları bir tencerede yaklaşık on beş dakika kaynatın. Dilerseniz bir miktar tarçın da ekleyebilirsiniz. İster toz, ister çubuk. O kaynarken halihazırda evinize kokusunu yayacak fakat daha sonrası için de bir sprey şişesine doldurup istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Meyve çekirdekleri. Meyve çekirdeklerini asla ama asla poşetlerinize hapsetmeyin. Bu madde yerlere çöp atmaya bayılan ve kendine engel olmayanlara gelsin. Doğaya zararlı atıklar atmak yerine meyve çekirdeklerini atarak bu hissiyatınızı bastırabilirsiniz. Tema Vakfı gibi pek çok çevre örgütlerinin de yaptığı açıklamalara göre doğaya yapabileceğimiz en büyük kötülük meyve çekirdeklerini çöp poşetlerine hapsetmekmiş. Meyve çekirdeklerini mutlaka ve mutlaka toprak alanlara dağıtın. Mümkünse belki toprağın on santim altına da gömebilirsiniz. Bu çekirdeklerin neredeyse büyük bir kısmının ağaçlara ve bitkilere dönüştüğü kanıtlanmış. Kiraz sapları. Hem zayıflamak hem de sağlığınız için kiraz saplarını da demleyip çay olarak içebilirsiniz. Vücudumuz için adeta şifa. Dolaşım ve sindirim sistemine inanılmaz faydaları olan kiraz sapı hem zayıflamaya büyük yardımcıdır hem de sağlığınız için bin bir faydası vardır. Kiraz mevsimindeyken sapları tazeyken de demleyip içebilirsiniz. Ama kiraz bulamayacağınız dönemler için sapları biriktirip kurutun ve cam bir kavanozda saklayın. İstediğiniz zaman çıkarıp demleyebilmeniz mümkün. Özellikle regl dönemlerindeki ödemlere ve idrar yollarındaki iltihaplara da iyi gelmektedir. Şeftali kabuğu. Tüylü ve tüysüz tüm şeftali türlerinin kabuklarını doğru değerlendirerek fayda sağlayabilirsiniz. Yüze sürüldüğünde toksinlerden arınmanızı sağlayan şeftali kabuklarını günlük cilt bakımı için de kullanabilirsiniz. Çünkü bu kabukların bol miktarda içerdiği potasyum ve A vitamini daha parlak bir cilt verir ve nem miktarını korur. Kivi kabuğu.
Kivinin kabukları gıda zehirlenmelerine iyi gelir. Eğer vücudunuzda mide bulantısı, ağrısı ya da zehirlenmeye dair başka ipuçları hissediyorsanız, kivileri kabuklarını soymadan katı meyve sıkacağından geçirerek çıkan meyve suyunu içebilirsiniz. Soğan kabuğu. Soğanın ne kadar faydalı olduğunu bilmeyen yoktur. Peki asıl faydasının kabuğunda olduğunu söylesek, yapılan bir deney soğan kabuklarının birçok hastalığa ve soruna iyi geldiğini ortaya koydu. Yalnızca soğan kabuğu değil, birçok meyve ve sebze kabuğunun da bilmediğimiz onlarca faydası ortaya çıktı. Peki meyve ve sebzelerin kabuğunu nasıl tüketmeli? Peki soğan kabuğunu nasıl tüketmeli? Ancak soğan kabuklarının faydalarını öğrendikten sonra bir daha asla çöpe atmayacaksınız. Örneğin soğan kabuklarının vücudunuza iyi gelen lif ve flavonoidler içerdiğini biliyor muydunuz? İşte yapılan araştırmalarda soğan kabuğunun hiç bilinmeyen faydaları. Kolesterolü dengeler. Doktor Victor Gurevich, çiğ soğan veya soğan kabuğunu çeşitli şekillerde tüketmenin yüksek yoğunluklu yağ proteine yardımcı olduğunu ve kolesterolü dengelediğini söylüyor. Deneye katılan ve soğan kabuğu tüketen kişilerin yüksek yoğunluklu yağ proteini oranının yüzde otuz arttığı görüldü. Tansiyonu dengeler. Araştırmalarda soğan kabuğunda yer alan bazı maddelerin tansiyonu dengelediği görüldü. Hastalığa yakalanma riskiniz azalır. Araştırmacı Vanessa Benitez, kolon kanseri, tip iki diyabet ve kardiyovasküler rahatsızlıkların soğan kabuğu tüketimiyle engellendiğini ortaya koydu. Soğan kabuğundaki fenolik bileşikler damar hastalıklarının ortaya çıkmasını da önlüyor. Antioksidan deposu. Soğan kabukları antioksidan deposu olarak görülüyor. Vücudunuza ve sinir sisteminize olan katkısı çok büyük. Obeziteyi önler. Soğan kabuklarında yer alan lif tok hissetmenizi sağlar. Ayrıca Vanessa Benitez'in araştırmasına göre de obezite ve tip iki diyabeti önler. Saçı güçlendirir, yeni saç telleri çıkarır. Araştırmalarda sülfür bulunan soğan kabuğunun saç köklerini güçlendirdiği ve saçlarının uzamasını hızlandırdığı görüldü.
Beyaz, kırmızı ve sarı soğan lezzet, özellik ve renk açısından farklı olsa da genellikle birbirlerinin yerine kullanırız. Yemek yaparken aynı özellikleri gösterseler de tatları arasında farklılıklar olabilir. Bu soğanlar diğer soğanlara benzer ancak katmanları çok az daha yumuşak ve lezzetlidir. Ekşi tatlara daha fazla uyum sağlarlar. Bu yüzden salatalarda sık sık kullanılırlar. Gelin neden mor soğanı evimizde hiç eksik etmememiz gerektiğine hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Soğanın birçok çeşidi vardır. Eski çağlardan beridir. Hem yemeklerde hem de bitkisel tedavide kullanılan soğanın içerisinde sülfosit güçlü bir antioksidan görevi görür. Mor soğan vücudumuza birçok fayda sağlar. Uzmanlar özellikle kalp çarpıntısı yaşayan hastalara mor soğan suyunu önerir.
bir numara. Mor soğan içerdiği bileşikler sayesinde kan oranını dengeleyerek kandaki faydalı hücrelerin oranını arttırır. Uzmanlar kansızlık sorunu yaşayan kişilerin günde bir bardak mor soğan suyu içmesini öneriyor. iki numara. Tendürdiyot görevi olan mor soğan suyu yanık ve yaraların mikrop kapmasını önler. Şiddetli burun kanamaları esnasında mor soğanı ikiye bölün ve koklayın. Bu uygulama kanamayı kesmede yardımcı olacaktır. Aynı zamanda adet döneminde şiddetli yaşanan sancılar için de birebirdir. üç numara. Çabuk kırılan tırnaklarınızın çabuk uzamasını istiyorsanız bir mor soğanı kaynatın. İçerisine bir diş sarımsak ekleyin ve su soğuduktan sonra elinizi suda on dakika bekletiniz. Hem tırnaklarınızı iyileştirir hem de çabuk uzamasını sağlar. dört numara. Böbrek ve safra kesesindeki taşları kuma döndürerek acı çekmeden idrar yoluyla vücuttan atar. Bunun için bir mor soğanı kaynatın ve sabahları aç karnına içiniz. beş numara. Vücutta oluşan ödemleri atmak için de mor soğan suyunu aç karnına tüketmenizde fayda var. Mide kanamaları ya da karın ağrıları için ise mor soğanı dilimleyiniz. Bir bardak ılık süt ile beraber tüketiniz. altı numara. Boğazda biriken iltihap atmak için ise mor soğan suyunun içerisine bir yemek kaşığı bal karıştırarak tüketebilirsiniz. yedi numara. Bunların dışında soğanın vücuttaki zehirli maddeleri yok etme, hazmı kolaylaştırma, idrar sökücü kramp çözme gibi önleme, ameliyattan sonraki hissizliği giderme gibi daha birçok etkileri de vardır. Bugün başta sarı, mor ve kahverengi olmak üzere çok değişik soğan çeşitleri vardır. Hepsinin hastalıklara karşı tedavi özelliği hemen hemen aynıdır. Soğan bazıları tarafından kokusu sebebiyle sevilmemektedir. Ağızdaki soğan kokusunu gidermek için maydanoz veya kahve çiğnemeli, elma veya bal yemelidir. Soğandan istenen faydayı elde edebilmek için doğru kullanılması gerekir. Mesela soğan hiçbir zaman kullanılma vaktinden önce soyulmamalı veya küçük parçalara ayrılmamalıdır. Nitekim soyulan ve kesilen soğanların hava ile temas ettiğinde ihtiva ettiği bir takım tedavi edici maddeleri kaybolmaktadır. Soğanın doğrandıktan yarım saat sonra içerisinde bazı ayrışmalar meydana geldiği tespit edilmiştir. Ekşimesine ve karın ağrılarına sebep olmaktadır. Salatalara soğan ilavesi tavsiye edilmektedir. Sos içerisindeki soğanın hazmı ise çok zordur. Soğan hiçbir zaman sarımsağın yanında yenmemelidir. Aksi takdirde bağırsaklarda mayalanma sonucunda ağrı yapar. Acı soğanların acılığını hissedip gözlerinizin yaşarmaması için çok keskin bıçakla kesilmesi gerekir. sekiz numara. Genciyle yaşlısıyla çoğu insanlarımızda saç kepeği sıkıntısı vardır. Mor soğanla hazırladığınız karışım bu üzüntünüzü ortadan kaldırabilmektedir. Nasıl mı hazırlayacaksınız? Çok kolay. Bunun için üç beş kuru mor soğan ince ince kıyılır ve tuvalet ispirtosunda bir hafta bekletilir. Bunu takiben hazırlanan karışım bir şişeye süzülür. bir litre suya bu eridikten üç dört damla ilave edilerek saçlar iyice yıkanır. Bu tedaviye en az bir hafta devam edilir.
dokuz numara. Balgam çıkarmak amacıyla mor soğan yağ içerisinde çıtırdayacak kadar pişirilir. Mümkün olduğu kadar sıcak halde göğüs üzerine sürülerek ovulur. Böylece kolayca balgam çıkarılması sağlanır.